Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım. Fakat buna geçmeden evvel bakın dünkü videomda AGIX'i sizlerle paylaştım. Sadece bir gün evvel. Ardından AGIX şu şekilde bir gün içerisinde ne kadar yükseldi? Tam %29 yükseldi. %29. Değerlendiren arkadaşlar varsa gerçekten tebrik ederim. Dürüst olacağım, ben AGIX'i maalesef değerlendiremedim ve elimden kaçtı, öyle söyleyeyim. Değerlendirenler aşağıya yorum olarak bırakırsa gerçekten çok sevinirim. AGIX bir gün içerisinde gerçekten çok güzel yükseldi ve nedense kaçırdım ben. O sırada işim vardı. AGIX'i değerlendiremedim. Gerçekten güzel yükseliş. Bunun dışında çok fazla vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde bugünkü analizlerimize geçelim. Bitcoin'e baktığımız zaman direncimizden şu şekilde döndü. Buradaki direncimizden şu şekilde döndü. Buradan ufak bir tepki almış. Görmüş olduğunuz gibi bu mumlar alıcı mumları. Burada artık alıcılar birikiyor. Burada satış mumlarından sonra alıcılar bu bölgede birikmiş vaziyette. Bitcoin ne yapacak muhtemelen burada? Tekrardan deneyecek burayı. Ardından tekrardan aşağı inebilir. Lakin unutmayın ki biz şu anda bir direnç bölgesindeyiz. Bir direnç bölgesindeyiz ve Bitcoin'in bu bölgede birazcık yataya bağlaması bizim lehimize. Altcoin'ler için muazzam bir şey olur. Şu anda Bitcoin'in sert hareketler yapmaması bizim için çok daha önemli. Bizim lehimize şu şekilde sert hareket görürsek aşağıya doğru veya yukarı doğru fark etmeksizin altcoin'lerde bir duraklama veya bir düşüş göreceğiz. Bundan mütevellit Bitcoin'in şu şekilde yatayda seyretmesi bizim için oldukça önemli. Biz de bu durumu kullanarak ne yapacağız? Bugün güzel altcoin'lere, güzel formasyonları olan altcoin'lere bakıyor olacağız. Umut ediyorum ki Bitcoin bu bölgenin altına inmez. Böyle bir şey yaşanırsa altcoin'lerde sert düşüş gelir, bilginiz olsun. Çok fazla vakit kaybetmeden de bugünkü altcoin'lere geçelim. Bitcoin tarafında herhangi bir çok fazla büyük bir gelişme yok. Şimdi Blur Coin, daha önceden hatırlayanlarınız vardır. Bunu buradaki destekte değerlendirip güzel bir şekilde kazanmıştık Blur'dan. Şu an baktığımız zaman tekrardan bu bölgeye gelmiş ve bu bölge gerçekten güzel bir destek bölgesi. Ve buradaki mumlara baktığımız zaman şu şekilde bakın, mumlara bakın. Burada bir alıcı tayfa var, görmüş olduğunuz gibi tıpkı bu bölgedeki gibi. Ne yapmış burada bakın? Mumlar iyice küçülmüş. Alıcılar var. Destekte de olduğu için şu anda tıpkı şu andaki gibi. Sonrasında Blur Coin %9, %10'unu vermiş mi? Vermiş. Şu an yine destekte. Ne yapılabilir buradan? Bitcoin'e baktığımız zaman, Bitcoin tarafına baktığımız zaman yataya da bağlamış vaziyette. Bu sebepten ötürü ben Blur Coin'in bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki benim şahsi fikrim, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Altına stop loss'umu koymayı ihmal etmem. Görmüş olduğunuz gibi mumlar burada artık küçülüyor. Piyasa, yani burada yaşanan düşüş muhtemelen burada tersine dönecek diye düşünüyorum ben.
Hep birlikte tabii ki ne olacağını göreceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi alımlar mevcut. Lakin bu mumdan sonra bizim sert bir mum görmemiz çok daha önem arz ediyor. Tıpkı buradaki gibi. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz dediğim gibi. Lakin mutlaka ama mutlaka stop loss koymayı ihmal etmeyin. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin SEI. Bir arkadaşımız da buna bakmamı rica etti. O yüzden SEI'ye göz gezdirdim. Gerçekten güzel bir grafiği var. Fena bir grafiği yok. Bu bölge bizim için bir destek bölgesi görmüş olduğunuz gibi. Bu bölgenin kırılımından sonra şu şekilde yükseliş, ardından düşüşümüz gerçekleşmiş. Şu an tekrardan destekteyiz. Bu bölgede baktığımız zaman şu şekilde yükselen dipler yapıyor. Yükselen bir kanalımızın içerisine SEI girmiş vaziyette. Hemen destekteyiz. Ne yapacağım ben bu bölgelerden? Tabii ki riskli görmüş olduğunuz gibi. Çünkü desteğin altına bir tık iniyor. Yani inebilme ihtimali yüksek. Ama şu şekilde bir yükselen trendimiz de var. Görmüş olduğunuz gibi hemen yatay desteğimiz de mevcut. Ne yaparım ben buradan? Riskimi alırım. Riskimi alırım yani. Destekte koyarım altına stopumu. Yükselişi beklerim. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yükselen bir kanalımızın içerisinde. Bize kazandıracağı miktar da zaten şu şekilde belli. %10 kazandırabileceğini düşünüyorum ben SEI'nin. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Ama mutlaka mutlaka stop loss koymayı tabii ki ihmal etmeyin. Piyasa tersine dönebilir. Bunun dışında Jasmy'ye bakacağız. Jasmy'den daha evvel, birkaç gün evvel güzel bir şekilde kazandık. Şu an tekrardan bu bölgelerde yataya bağlamış vaziyette. Burada alıcılar birikmiş, lakin tekrardan aşağı doğru bir hareketin gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ben Jasmy tarafında. Gelmeyebilir. Buradan direkt tepki alıp yükselebilir tabii ki. Ha biz ne yapıyor olacağız? Buradaki riski almayacağız. Yani ben buradan gelip Jasmy'yi tekrardan değerlendirmek istemem. Buradan tekrardan tabii güzel bir şekilde yükselebilir. Fakat yapacağım hareket şu olacak benim. Tekrardan bu bölgeye inmesini bekleyeceğim. Desteğimiz kaçta? 0.0184'te. Bu bölge inmesiyle beraber yine bu bölgelerden Jasmy'yi değerlendiririm. Altında stop loss tabii ki, yani artık bunu söylememe gerek yok herhalde. Her coin için belirtiyorum ama siz aklınızın bir köşesine değil, aklınızın tam ortasına yazın diye düşünüyorum. Bunun dışına bakacağımız bir diğer coin C98. Hatırlayanlarınız vardır C98'e. Ne demiştik? Çanak kulp formasyonu, yükseliş, yükseliş, bu kadar derinlik kadar bir yükselişin gerçekleşeceğini söylemiştik ki aynen gerçekleşmiş. Şu anda C98'e baktığımız zaman buradaki desteğimize retestlemiş. Şu şekilde bir bayrak formasyonumuz var. Fakat unutmayın ki bir tık daha riskli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bir tık aşağı inebiliyor ve tekrardan 0.33 bölgesine inmesi de muhtemel. Ama buna nazaran yani burada gerçekten güzel bir formasyon var görmüş olduğunuz gibi. Bu bölge direnç, kırmış direnci retestlemiş bayrak formasyonu. Bir sonraki hareket yükseliş olabilir. Şu şekilde C98'de. Bundan mütevellit bu bölgelerden C98'i değerlendireceğim. Yine altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin QTUM.
Qtum'a baktığımız zaman şu şekilde günlük, pardon qtum değil, HF. HF'ye baktığımız zaman bu bölge ne yapmış? Şu şekilde bir çanağımız var burada ve şu anda kırılım gerçekleşiyor. Daha önceden bu bölgenin üzerine geldiği zaman bu altcoin'in ne kadar yükseldiğine bakın. Yani %80'lere yakın bir yükseliş. Tabii ki yine bu kadar yükselir demiyorum. Fakat bizim için %5 bile kafidir. %5 bile kafidir. HF şu anda direncini kırıyor ve bu bölgenin üzerinde bir mum kapanışı yaparsa ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın şu an günlük grafikte bu bölgenin üzerinde mum kapanışı görmek çok daha sağlıklı olacaktır. Lakin 4 saatlik grafikte de şu anda üzerinde mum kapanışı gerçekleşti. Ama ve lakin burada yani riski minimalize etmek için birkaç saat daha beklemek çok daha önemli. Çünkü altına sarkabilir. Günlük grafikte henüz dirençteyiz ve henüz kırılım gerçekleşmemiş görmüş olduğunuz gibi. Üzerinde mum kapanışlarını görmek HF Coin için çok daha önemli, güzel yükselişlere imza atabilir. Şu şekilde %11 kazanabileceğimizi düşünüyorum ben HF Coin'de. Bunun dışında QTUM Coin'i güncelleyelim. QTUM'dan bahsedelim. Unutmayın ki ne demiştik? Dün de demiştim. Çanak kul formasyonu, kırılımı takip edin. Direnci halen zorluyor. Zaten yükselen dipleri mevcut. Bir yükselen trendimizin içerisinde. Bu bölgeyi kırarsa şayet 5.2'lere kadar çıkabilir. Haberiniz olsun QTUM. QTUM'u takip ediyor olacağım. Ha tabii ki buradan tekrardan bir düşüş yaşanabilir. Unutmayın ki biz kırılım gerçekleşince alım yapacağız. Şu anda değil QTUM tarafında. QTUM'u da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.